Değerli gençler merhaba, ben Selami Hoca. Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Doğru Adres Yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki testleri çözmeye devam ediyorum. Bu dersimizde dördüncü senaryo paragrafta yapı 1 testi ile karşınızdayız. Soru 1. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlamalıdır? Dünyadaki teknoloji hızla ilerlerken bizler de bu değişime uyum sağlamaya çalışıyoruz. 1. Hızla ilerleyen teknolojiye ayak uydurmaya çalışan sadece bizler değiliz. Sanat eserlerimiz de teknolojik hızın gelişmenin akımına kapılıp farklılaşıyor. 2. Gelişen teknolojiyle farklılaşan edebiyatın merkezinde yine insan var. İnsanın etrafındaki yaşam farklılaştıkça eserlerdeki insanın da çevresi bu yeni teknolojik ürünlerle çevreleniyor. 3. Teknolojinin gelişmesinde fikir tohumlarının sanat ve hayal gücüyle ekildiği, ekilen bu tohumların imkanların gelişmesiyle yeni teknoloji ürünlerini önümüze serdiği de su götürmez bir gerçek. 4. Sanatçılar teknolojik gelişmeleri takip ederek hem eserlerine gerçekçi bir zemin hazırlamakta hem de yeni bakış açılarıyla teknolojik gelişmelerin odağındaki mühendislere yeni ufuklar çizmekte. 5. Bugün kullandığımız birçok teknolojiyi daha öncesinde filmlerde, romanlarda görmüş olmamız da sanatçıların ne derece bir ufuk açıcı olduklarının sanırım en önemli göstergesidir. Paragrafın giriş cümlesinde teknolojik hızla ilerlerken ifadesini görüyoruz. Teknolojinin ilerlemesinden bahsediliyor. İkinci cümle hızla ilerleyen teknoloji. Yine teknolojinin hızla ilerlemesinden, değişmesinden, farklılaşmasından bahsediliyor. İkinci cümleye baktığımız zaman gelişen teknolojiyle farklılaşan edebiyatın merkezinde yine insan var. Yani teknolojinin ilerlemesi ve gelişmesi, bununla birlikte insanın da gelişmesinden bahsediliyor. Üçüncü cümleye geldiğimizde teknolojinin gelişmesinde fikir tohumlarının sanat ve hayal gücüyle ekildiğinden bahsediliyor. Yine teknolojinin gelişmesi var. Burada farklı bir düşünce irdeleniyor. Teknolojinin gelişmesinde fikir tohumlarının sanatla ve hayal gücüyle ekildiği ifadesi söyleniyor. Daha sonraki cümlelerde sanatçılar teknolojik gelişmeleri takip ederek hem eserlerine gerçekçi bir zemin hazırlıyorlar. Yani teknolojideki gelişmeler sanat eserlerini etkiliyor. Hem de yeni bakış açılarıyla sanatçılar da yeni bakış açılarıyla teknolojinin gelişmesine katkıda bulunuyorlar. Beşinci cümlede yine bunun devamı. Yani bir ve ikinci cümlelerde gelişen teknoloji ve buna ayak uydurmaya çalışan sanat ve insandan bahsediliyor. Üçüncü cümle ve üçüncü cümleden sonra ise teknolojinin gelişmesine sanat ve hayal gücü rehberlik ediyor. Yani hem teknoloji sanatı etkiliyor, sanat da teknolojinin önünü açıyor, ona rehberlik ediyor ifadeleri kullanılmıştır. Bu parçayı ikiye ayırdığımızda başlangıç cümlesinin 3 numaralı cümle olduğu, bunun da C şıkkında verildiğini görüyoruz.
Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İnsanlar dünyadan şikayet ederler ama dünya o kadar güzel, o kadar yaşamaya değer bir alemdir ki şikayet etmenin bir manası yoktur. Zaten insanlar asıl dünyadan değil, insanlardan şikayetçidirler. İnsanların yalnız kendilerini düşündüklerini, başkalarına yardım eli uzatmadıklarını, bu yüzden kendilerinin bir kenarda bırakıldığını söyleyen çoktur. Ama bu da yanlıştır. İnsanların en kötüsü bile başkalarına yardım etmekten zevk duyar. Yeter ki yardım gönülden istenmiş ve bu isteğin altında hiçbir gizli menfaat bulunmamış olsun. Siz yolunuzu şaşırsanız, dünyanın en kötü adamına yol sorsanız, eğer biliyorsa size gideceğiniz yeri tarif eder. Bir şey öğrenmek isterseniz sokakta rastladığınız adama sorun, bildiği kadarını size söylemeye gayret edecektir. Ama bu adamdan para isterseniz vermez. Çünkü A. O para kişinin kendi emeğinin karşılığıdır. Kimse bir emek sonucundaki kazanımı paylaşmak istemez. B. Siz ne kadar dürüst biri olursanız sizi tanımayan bir kişi size bir anda güven beslemeyebilir. C. Bu tür işler insanın kendi gayretiyle kendisi için yapabileceği işlerdendir. D. Bu isteğinizde amacınızın bir şey öğrenmek olmadığını karşınızdaki kişiye belli etmiş olursunuz. E. İnsanlar maddi yardımda bulunacakları kişilerin gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadığını bilmek isterler. Bu parçada çünkü ifadesinden sonra getirilebilecek en uygun ifade C şıkkında verilmiştir. Soru 3. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Belli bir dönemin bakış açısıyla değerlendirilmiş, o değer yargılarına hapsedilmiş birçok şair ve yazarımız var. Oysa dünün edebi yapıtına bugünün değeriyle yaklaşıp yeni bir yorumla eğildiğimizde yapıt hem yaşamış hem de güncelde yer edinmiş olur. Bizde ise bir değerlendiriş, bir yorumlayış tekrar edildikçe ediliyor. Okumaya başladığımızda önceki değerlendirmelerin hem de kaynak ve kişi belirtilmeksizin alıntılanmış olduğunu görüyorsunuz. Sanki aradan geçen onca zamanda sanat eserine ve sanatçıya karşı değerlendirme ölçütleri hiç değişmedi. Oysa A. Eserlerin sanatsal değerinin en doğru ölçütünün zaman olduğu unutulmaktadır. B. Dünün yerden yere vurulan eserlerinin bugün el üstünde taşınıyor olması büyük bir tutarsızlık değil mi? C. Çağa uygun yeni yaklaşımlarda bulunmadıkça sanatımıza yeni değerler katamayız. D. Söylenebilecek her şey söylenmişken yeni bir şey aramak yerine eskiye dair güzellikleri bulup çıkartmalıyız. E. Değişimi görmezden gelip değişime uyum sağlayamayan nice sanatçı ve eseri unutulup gitti ifadeleri kullanılmış. Oysa ifadesinden sonra gelecek ifade ters anlam ifade etmesi gerekiyor. Yani yukarıda bahsedilen şeyler olumsuz şeylerdir. Bunun karşısında bir şeylerin söylenmesi gerekiyor. İşte bu ifade de C şıkkında verilmiştir. Soru 4. Bu parçada boş bırakılan yere anlatım ve düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Anlatımın duruluğu ve akıcılığıyla, imgelerinin güzelliği ve çekiciliğiyle, anlatımdaki sanatsal niteliği koruyabilmesiyle Anatole France'ın bir düz yazı ustası olduğu ve bir yazar olarak düz yazıda en çok bu özelliklere önem verdiği bilinir.
Duru bir anlatımı benimsediği için simgecilerin izlediği yolu bir çıkmaz olarak nitelendirir. Açıklık, duruluk eğilimlerine ek olarak yapıtlarında en büyük yeri düşünceye verir. Onun düşüncesi de yazılarına benzer bir bakıma. Özgürlük, adalet, hoşgörü, yaşamın hazlarına bağlılık onun eserlerinde işlediği ana başlıklar, temel ilkelerdir. Kişileri ya bu ilkelerin canlı savunucuları ya mutluluk ya da mutsuzluklarıyla bu ilkelerin doğrulayıcı kanıtlarıdır. A. Sade, açık bir anlatımla dile getirmiş bu düşünceleri. Bu ifademiz, A şıkkındaki ifademiz çeldirici bir ifadedir. Yani boşlukta bırakılan yere getirilebilir. Fakat bu ifade üslupla ilgili bir ifadedir. Fakat biz onun düşüncesi de yazılarına benzer bir bakıma ifadesinden burada düşünceden bahsedildiğini görüyoruz. Fakat bir anda biz sade, açık bir anlatımla dile getirilmiştir bu düşünceler. Biz düşüncelerin üslubundan, nasıl anlatıldığından bahsedilmiyoruz. Düşüncelerden bahsediyoruz. Öyleyse A şıkkını eliyoruz. Püf noktası değerli arkadaşlar. B. Bazı düşünceleri eserlerinin odak noktası olarak belirlemiştir. Burada odak noktası ile ilgili bir ipucu yoktur arkadaşlar. Bu ifade de kendisinden önceki cümleye uymuyor. Kendisinden önceki cümlede böyle bir ifade kullanılmamış. Buna yakın bir ifade kullanılmamış. C. Kimsenin doğruluğunda şüphe duyamayacağı evrensel değerlerdir bunlar. Onun düşüncesi de yazılarına benzer bir bakıma. Pekala biz burada neden bahsediyoruz? Evrensel değerlere geçtik, bundan bahsediyoruz. Fakat önceki cümleye de bağlı değil, sonraki cümleye de bağlı değil. C şıkkını da elemiş olduk. E şıkkında her ne kadar açık ifade edilmiş olsalar da herkes kendi birikimine göre istifade edebilecektir bunlardan. Evet, insanların nasıl, okurların nasıl istifade etmesi gerektiğinden bahsedilmiyor. Bir önceki cümlede, bir sonraki cümlede bu ifadelere yakın ifadeler kullanılmıyor. Bunu da eledim. Evet, onun düşüncesi de yazılarına benzer bir bakıma. Karmaşıklığından çok yukarıda üslubunun duru olduğundan, açık olduğundan bahsediyordu. Karmaşıklık olmadığından bahsediyordu. Yalın olduğundan bahsediyordu. Bunu ona benzetti. Bakın düşüncelerini karmaşıklığından çok yalınlığıyla, değişkenliğinden çok tutarlılığıyla dikkat çeker. Demek ki bu ifade boşluğa cuk diye oturan, denk gelen bir ifade arkadaşlar. Zor bir soru ama cevabımız D şıkkında verilmiş. Soru 5. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi en uygundur? İşim gereği ülkemizde ve dünyada yayımlanan romanları elimden geldiğince takip ederim. Önemli gördüklerimle ilgili düşüncelerimi yazar, yayımlarım. Yine yakın zamanlarda yeni çıkan romanlardan birini almış okuyordum. Eserde anlatılanlar bana hiç inandırıcı gelmemişti.
Bu eserle ilgili olumlu ya da olumsuz izlenimlerimi paylaştığımda roman yazarı bana yaşanmış bir olayı hiç değişiklik yapmadan aldım, oysa siz eserimi gerçek dışılıkla itham ediyorsunuz diyerek kendini savundu. Oysa hiç düşünmez mi ki onun hayattan aldığım dediği sadece olaylardır. Yani romanın şemasıdır, taslağıdır. Sanatçı o olayı kendinden bir şeyler de katarak aktarır bize. Ben olay gerçek hayattan alınmamış da demedim. Anlatılanlar gerçeklik izlenimi uyandırmıyor dedim. Boşluktan hemen önceki ifadelere bakıyorum. Yaşanmış bir olayı hiç değişiklik yapmadan aldım oysa siz eserimi gerçek dışılıkla itham ediyorsunuz diyerek kendini savundu. Buraya dikkat edin. Oysa hiç düşünmez mi ki ifadesi. Burada oysa ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Oysa bir bağlaçtır. Aralarında karşıtlık, aykırılık bulunan iki cümleyi tersine olarak, aksine anlamıyla birbirine bağlar. Demek ki bu ifadeden sonra gelen ifade aksi bir ifadeyi içinde barındırması gerekiyor değerli arkadaşlar. A şıkkında olayın gerçek hayattan alınmış olması okurda gerçeklik duygusu uyandırmaya yetmez. Evet, doğru cevabımız bu. Yazarı ne diyor? Ben bunu gerçek hayattan aldım diyor. Eleştirmen de cevap veriyor. Olayın gerçek hayattan alınmış olması okurda gerçeklik duygusu uyandırmaz canım benim diyor. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir. Şimdi diğer şıklara bakalım. Çünkü bu manada bizi zorlayabilecek bir soru. B. Gerçek hayattan alınanları sanatçı kurgusal bir havada aktarabilmelidir. Evet, gerçek hayattan alınmış kurgusal bir havada. Bu kurgusallık ifadesinin yukarıdaki cümlelerle bir alakası yoktur. C. Tamamen hayal ürünü olanlar da gerçeklik duygusu oluşturabilir okurda. Yukarıdaki ifadelerle aynı doğrultuda bir ifade bu arkadaşlar. Yani boşluğa gelebilir ama oysa ifadesinden sonra gelemez. Çünkü buradan tersine bir anlam çıkmıyor. Bu da çeldirici bir şık değerli arkadaşlar. C şıkkını da eledim. D. Önemli olan ne yapmak istediğin değil, nasıl bir sonucun ortaya çıktığıdır. Bu da alakasız bir şık. Bunu da bu şekilde eledik. E şıkkında okur her an görebildiği gerçekliği değil, kurgu dünyasının gerçekliğe ne oranda yansıdığını önemser. Evet, yukarıda okurdan bahsedilmiyor. Onun için okurla ilgili bir cümle kurulmuş. Bu cümleyi de eleyebiliriz. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir. 6. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin 1989 yılında Tanya adında genç bir kız denizde yelkenlisiyle yalnız başına dünyanın etrafını dolaştıktan sonra New York limanına demirledi. 2. Böylece bu göz kamaştırıcı başarıya tarihte ilk kez sahip olan kadın oldu. 3. Aslında onun denizle ilgili bir geçmişi yoktu. Özel bir heves veya doğal bir yeteneğe de sahip değildi.
4. Babası onun genel davranışlarından bıkmıştı ve okul hayatı da bu genç kadın için her zaman işkence olmuştu. 5. Yola çıktığında sadece deniz yolculuğuna dair üstünkörü bilgisi vardı. Girdiği sahil koruma sınavında gök cisimlerinden yararlanarak geminin rotasını bulmayla ilgili sorulara dahi cevaplayamamıştı. 6. Ama bunların hiçbiri sorun olmadı. Tanya gemide bu konuları kendi kendine öğrendi ve kendi seçtiği yolda tarihte adından söz ettiren biri olmaya doğru yelken açtı. Evet, birinci cümlede burada Tanya'dan ve Tanya'nın deniz yolculuğundan bahsediyor. Böylece ifadesi kendisinden önceki ifadenin devamı niteliğinde. Üçüncü cümlede aslında onun ifadesi bir önceki cümlenin devamı niteliğinde. 1, 2 ve 3. cümlelerde Tanya ve onun deniz yolculuğundan bahsediliyor. Dördüncü cümlede babası onun genel davranışlarından bıkmıştı ve okul hayatta bu genç kadın için her zaman işkence olmuş. Dördüncü cümlede hemen gözümüze çarpmıştır arkadaşlar. Tanya'nın deniz yolculuğundan bahsedilmiyor. Babasıyla arasındaki probleminden ve okuldaki sıkıntılarından bahsediliyor. Düşüncenin akışını bozan cümle dördüncü cümle. Soru 7. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Sanatı anlamayanlar sanatı tanımadıklarından becerikliliği sanat diye anlıyorlar. Bir örnek verecek olursak resim yapan birçok insan var ve bunların arasında öyle becerikliler var ki gördüğü nesneleri, bitkileri, doğa manzaralarını ve yüzleri olduğu gibi tuvale yansıtabiliyor. Birçok kişi böyle bir beceriyi sanat sanır ve yapılanlar karşısında hayranlıklarını ifade ederek ortaya çıkan ürünü överler. Ürünü ortaya koyan kişiye de çok yetenekli bir sanatçı nitelemesi yaparlar. Sanat, sanatı oluşturan dilin yarattığı değişimler sonucunda nesnelerin amaç değil, araç olarak kullanılmasıdır. Bir iç ve dış bağlantıların duygusal derinliklerde oluşmasıdır. Salt bir nesne değildir. Duyarlılıkta oluşanların nesnelerde dışa yansımasıdır. A. Oysa sanatta yetenek kişileri bir yere kadar taşıyabileceğinden kişilerin sanatçı duyarlılığına sahip olması şarttır. Yukarıda sanatçı duyarlılığından bahsedilmiyor. Hem önceki cümleye hem de sonraki cümleye baktığımız zaman sanatçı olmanın şartı gördüklerini aynı ile tuvale yansıtmak değildir diyor. Sanatçı duyarlılığı buraya uygun bir ifade değildir. B. Sanat diye nitelenenin gerçek hayattaki iz düşümüne bakmak gerekir. Hayır, gerçek hayattaki iz düşümü aynı şekilde tuvale yansıtmak veya esere yansıtmak sanat olarak nitelenemez. Zaten bunu söylüyor. B şıkkını da eledik. D. Sanatın değeri hitap ettiği kişilerde bıraktığı etkiyle belirlenir. Böyle bir ifade yukarıdan çıkmıyor. Sanat benim üzerimde güzel bir etki bıraktıysa, beni etkilediyse o zaman değerlidir demiyor. D şıkkını da eliyorum. E.
Bu bir toplumun sanat zevkinin gelişmediğinin en belirgin göstergesidir. Bunu da ifade etmiyor. Toplumun sanat zevki gelişmemiştir. Buradan çıkaramayız. Bu boşluğa bu ifade uygun değildir. Boşluğa en uygun ifade C şıkkında dile getirilmiş. Duyguların kurgusundan süzülmeden oluşan hiçbir çalışma sanat olarak nitelemez. Pekala, bunu nereden anlıyoruz? Sanat, sanatı oluşturan dilin yarattığı değişimler sonucunda nesnelerin amaç değil araç olarak kullanılmasıdır. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. Soru 8. Yukarıdaki cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan dördüncü cümle olur? Sizinle konuşurken gözlerini kaçırıyor veya abartılı bir göz teması kuruyorsa yalan söylemenin gerginliğini yaşıyor olabilir. 2. Bütün bunların varlığı kesin olarak kişinin o zaman diliminde yalan söylediğini göstermez. Fakat bu hareketler yalan söyleme ihtimalinin varlığına işaret eder diyebiliriz. 3. Karşınızdaki insan size bir şeyler anlatmaya çalışırken çok abartılı bir beden dili kullanıyorsa, olması gereken sakin ve fazlasıyla hareketli bir şekilde derdini anlatmaya çalışıyorsa büyük bir ihtimalle size yalan söylüyordur. 4. Ellerini sık sık ovuşturuyor ve sabit tutmakta zorlanıyorsa bu da psikolojik baskının en belirgin özelliklerinden birisidir. 5. Bunun yanı sıra gözler ve eller de karşımızdaki insanın bize yalan söyleyip söylemediğini anlamak için önemli bir aynadır diyor. Bu tür sorularda en önce yapmamız gereken şey giriş cümlesini bulmak. Bu cümlelerin içerisinde giriş cümlesi olmaya en uygun ifade hangisi? Sizinle konuşurken gözlerini kaçırıyor veya abartılı bir göz teması kuruyorsa, hayır, bu ifade giriş cümlesi olmaz. Bütün bunların varlığı kesin olarak kişinin o zaman diliminde yalan söylediğini, bütün bunların varlığı ifadesi giriş cümlesi olamayacağını gösteriyor. Karşınızdaki insan size bir şeyler anlatmaya çalışırken çok abartılı bir beden dili kullanıyorsa, olması gerekenden sakin ve fazlasıyla hareketli bir şekilde derdini anlatmaya çalışıyorsa, evet, bu giriş cümlesi olabilir. Diğerlerine bakalım. Ellerini sık sık ovuşturuyor, giriş cümlesi olamaz. Bunun yanı sıra ifadesi giriş cümlesi olamaz diyor. Demek ki giriş cümlesini bulduğum 3 numaralı cümlemiz giriş cümlemizdir. Şimdi diğer cümleleri 3. cümlenin anlamına ve gramer yapısına bağlı olarak, yani dil bilgisi yapısına bağlı olarak sıralamaya çalışalım. Karşınızdaki insan size bir şeyler anlatmaya çalışıyorken derken veya fazla hareketli bir şekilde derdini anlatmaya çalışırken büyük bir ihtimalle size yalan söylüyor. Sizinle konuşurken gözlerini kaçırıyor veya abartılı bir göz teması kuruyorsa yalan söylemenin gerginliğini yaşıyor olabilir. Yine yalan söyleme ifadesi burada da devam etti. İkinci sıraya birinci cümleyi aldım. Bunun yanı sıra gözler ve eller de karşımızdaki insanın bize yalan söyleyip söylemediğini anlamak için önemli bir aynadır ifadesini getirebiliriz. Beşinci cümleyi üçüncü sıraya yerleştiriyorum. Yine yukarıda kullanılan eller sözcüğü ellerini sık sık ovuşturuyor, sabit tutmakta zorlanıyorsa bu da psikolojik baskının en belirgin özelliğidir. Dördüncü sıraya Dördüncü cümleyi yerleştirdik. Bütün bunların varlığı, bir sürü şeyi üst üste koyduk, bir sürü sebebi üst üste koyduk. Bütün bunların varlığı en son cümlemiz oluyor. Kesin olarak kişinin o zaman diliminde yalan söylediğini göstermez. Fakat bu hareketler yalan söyleme ihtimalinin varlığına işaret eder diyebiliriz. İkinci cümleyi de en sona alıyoruz. Baştan dördüncü cümle 4 numaralı cümle olabilir. Bu da E şıkkında verilmiştir. Doğru cevabımız E şıkkıdır.